Muhammed Behaüddin Şâh-ı Nakşibend Hazretleri anlatıyor. Bende tasavvuf hallerinin görüldüğü ilk günlerde mübarek bir zatla yakınlığım oldu. Bu zat bana, seni hakkın aşinalarından görüyorum deyince, umarım ki sizin teveccühünüz ve yardımınızla aşinalardan olurum, dedim. Dedi ki, arzular karşısında nefsin ile ne haldesin? Bulursam şükrederim, bulamazsam sabrederim, dedim. Bu kolay bir iştir. Asıl iş, nefsini bir yerde hapsedip ekmek ve su vermeyeceksin. Ve nefsin o hale gelmiş olacak ki sana serkeşlik etmeyip boyun eğsin, buyurdu. Bunun üzerine o zata yalvardım. Bu hale kavuşmam için teveccüh etmesini istedim. Buyurdu ki, nefsinin başkalarından ümitsiz ve yalnız kalacağı bir sahraya gideceksin. Allahü Teala'ya ibadet ile meşgul olacaksın ve orada üç gün kalacaksın. Dördüncü gün tarif edeceğim bir dağa gideceksin. Karşına çıplak ata binmiş bir kimse çıkacak. Ona selam verip geç. Üç adım geçtiğin zaman sana o, ey genç, dur sana ekmek vereyim, diyecek. Sen hiç aldırmayıp ekmeği almadan geçip gideceksin. Bu zatın emri üzerine söylediği gibi üç gün sahrada yalnız kalıp ibadet ile meşgul oldum. Dördüncü gün tarif ettiği dağın eteğine gittim. Giderken buyurduğu gibi ata binmiş bir zat karşıma çıktı. Selam verip geçtim. Bana, delikanlı sana ekmek vereyim, dedi. Ben asla aldırmadım ve ekmeği almadan geçip gittim. Sonra bana bunları yapmamı tavsiye eden zatın huzuruna gittim. Bana, Behaeddin, bundan sonra insanların hatır ve gönüllerini alıp, düşkünlerin hizmetinde bulunup, zayıflara ve gönlü kırık olanlara ikram ve hürmette bulunacaksın. İlim öğrenme hususunda gayret ederek kimsesizlere yoldaş olup onlara karşı tevazu göstereceksin, buyurdu. Bu zatın emirlerini de yerine getirdim. Uzun zaman bu yolda devam ettim. Sonra tekrar huzuruna çıktım. Buyurdu ki, Behaeddin, bundan sonra da hayvanlara bakacaksın. Onlar, senin yaratan Rabbinin mahluklarıdırlar. Eğer yük çeken hayvanların vücutlarında yara görürsen tedavi edeceksin. Bu emre de uyarak çok gayret gösterdim. Yolda eğer önüme bir hayvan gelse, o geçinceye kadar dururdum. Hayvanın önüne geçmezdim ve geceleri izlerine yüzümü sürüp Allahü Teala'ya yalvarırdım. Bütün bunlar içimdeki nefs düşmanının kırılması, ıslah olması için idi. Yedi sene böyle devam ettim. Sonra tekrar o zatın huzuruna gittim. Buyurdu ki, Behaeddin, bundan sonra yolların hizmetiyle meşgul ol, yolları süpürüp temizle, gelip geçenlere eziyet veren şeyleri kaldır. İğrenç şeyleri yollardan alıp görünmez bir yere at. Yollardan gelip geçenler zahmet çekmesinler ve rahatsız olmasınlar. Bu emrine de uyarak bir müddet de bu işle meşgul oldum. Bu zat ne emretmişse büyük bir bağlılık ile hepsini yerine getirdim.
Bu hizmetleri yaparken Allahü Teala'nın nice nimetleri ve ihsanları bana göründü. Nefsim iyice ezildi. Nefsaniyetten ve masivadan, Allahü Teala'dan başka her şeyden kurtulup ruhaniyet derecesine eriştim. Bu sırada bana Allahü Teala'dan pek çok sırlar tecelli etti. Behaeddin Buhari Şâh-ı Nakşibend Hazretleri yine tasavvuftaki ilk hallerini şöyle anlatmıştır. Tasavvuf hallerinden cezbe hali çoğalıp kararsız düştüğüm günlerde geceleri ay ışığında kabristanda dolaşırdım. Bir gece devamlı ziyaret edilmekte olan üç büyük zatın mezarını gördüm. Her birinin kabrinde yanmakta olan birer kandil vardı. Kandillerin yağı ve fitilleri olduğu halde çok sönük yanıyorlardı. Fitillerini hareket ettirmek lazımdı ki parlak yanıp çok ışık versinler. O kandilleri öylece bırakıp Hacı Muhammed Vasi'nin kabrinin başına gittim. Bana orada Hacı Ahmet Eçkarnevi'nin kabrine gitmem işaret olundu. Oraya gittim. Onun kabrinin başına bellerinde kılıç takılı olan iki kişi geldi. Beni tutup bir hayvana bindirdiler. Hayvanın yönünü Mezdahin tarafına çevirip gittiler. O gece sabaha doğru Mezdahin mezarlığına ulaştım. Orada da diğer kabirlerdeki gibi bir kandil yanıyordu. Fakat o da sönük yanmaktaydı. Kıbleye karşı dönüp oturdum. Bu sırada bana kendimden geçme hali geldi. Kıble tarafında bir duvar gördüm. Duvar yarılıp yeşil örtüler ile süslenmiş bir taht ve bu taht üzerinde bir zat oturmuş idi. Etrafında ise kalabalık bir cemaat vardı. İçlerinde Muhammed Baba Semmasi Hazretleri de vardı. Sadece onu tanıyordum. Bunların vefat eden ve bu yolun büyükleri olduğunu anladım. Fakat kürsünün üzerinde oturan kimdir diye merak ediyordum. Ben böyle düşünürken kürsü etrafında bulunan cemaatten biri bana şöyle dedi. Kürsü üzerinde oturan mübarek zat Hacı Abdülhalik Goncduvani'dir. Etrafındaki cemaatse onun halifeleri. Hacı Ahmet Sıddık, Hacı Evliya Gülan, Hacı Arif Rivgeri, Hacı Muhammed İncirfagnevi, Hacı Ali Ramiteni'dir. Sonunda hocam Muhammed Baba Semmasi'yi göstererek, bunu sen hayatta iken gördün, o senin şeyhindir, sana tac verdi, kendisini tanıdın mı? Dedi. Evet, hocamı tanıdım, fakat bıraktığı tacın nerede olduğunu bilmiyorum, dedim. O senin evindedir. Onu sana keramet olarak verdiler ki, bir bela gelecek olsa, onun bereketiyle bela def edilir, buyurarak müjdeledi. Cemaatten bana dediler ki, dikkat et, kulak ver. Şimdi sana Abdülhalık Goncduvani Hazretleri nasihat edecek. O nasihatten başka bir şeyle hak yolunda ilerlenemez. Hacı Hazretlerinin elini öpmek için izin istedim. Bana izin verildi. Kalkıp yaklaştım. Selam verip edeble elini öptüm. Sonra huzurunda edeble ayakta durdum. Tasavvufta ilerlemek hususunda buyurdu ki, Kabirlerin başında kandillerin sana öyle gösterilmesi, senin bu yolda kabiliyet sahibi olduğuna alamettir. Fakat fitil gibi olan kabiliyeti hareketlendirmek lazımdır ki bu kabiliyet ortaya çıksın. Hakkın gizli sırları sana açık olsun. Her durumda dinimizin caddesinde yürümek, azimet ve sünnet-i seniyye üzere olmak lazımdır. Emirlere ve yasaklara uymak hususunda istikamet üzere olacaksın. Bid'atlerden, Peygamber Efendimiz ve arkadaşları zamanında olmayıp sonradan çıkan, ibadet olarak yapılan şeylerden ve ruhsatla amel etmekten uzak duracaksın. Hadis-i şerifleri öğrenip amel edersin. Sonra cemaattan bana dediler ki, yarın acele Nesef tarafına gideceksin. Seyyid Emir Külal'in hizmetinde bulunacaksın. Oraya giderken yolda ihtiyar bir zat ile karşılaşacaksın. O sana sıcak bir çörek verecektir. Ekmeği al, fakat onunla hiç konuşma. O ihtiyarı geçtikten sonra bir kervana, sonra da ata binmiş bir kimseye rastlayacaksın. O kimse senin önünde tövbe edecek. Sen o evindeki mübarek tacını al, Emir Külal'e götür. Bu konuşmalardan sonra bendeki o hal gidip eski halime döndüm. Derhal başında bulunduğum kabrin yanından ayrılıp Zeyvertun tarafına gittim. Evime varıp bana bırakılmış olan tacı istedim. Getirip verdiler. Onu giyince halim değişti. Bambaşka bir hale girdim. Tacı alıp yola çıktım. Sabah namazı vaktinde Mevlana Şemseddin'in mescidine ulaştım. Sabah namazını orada kılıp o gün Eyne adındaki köyde kaldım. Ertesi gün güneş doğarken Nesef tarafına hareket ettim. Yolda önceden büyüklerin işaret ettiği gibi bir ihtiyara rastladım. Bana bir ekmek verdi. Ekmeği alıp hiçbir şey söylemeden geçip gittim. Sonra bir kervana rastladım. Kervanın başı bana, "Ey yiğit, nereden geliyorsun?" deyince, "Eyne köyünden," dedim. Ne zaman yola çıktığımı sordular. "Güneş doğarken," dedim. Kervana rastladığım vakit kuşluk vaktiydi. Kervandakiler bu sözümü işitince hayret edip, Eyne köyü buraya dört fersah, yaklaşık yirmi dört kilometre mesafededir. Sabah vakti çıkılsa ancak buraya ikindiden sonra gelinebilir, dediler. Kervanı da geçip gittim. Kervanı geçtikten sonra bir atlıya rastladım. Bana, "Sen kimsin? Seni görünce içime bir korku düştü," dedi. Ben öyle bir kimseyim ki sen benim önümde tövbe edeceksin, dedim. O atlı yanıma gelip tövbe etti. Şarap yüklü bir beygiri vardı. Beygirin üzerindeki şarabı yere döktü. Onu da geçip yoluma devam ettim. Nesef taraflarında bir köye uğradım. Seyyid Emir Külal'in orada olduğunu öğrendim. Hacegan büyüklerinin mübarek tacını çıkarıp arz ettim. Bir müddet sükût ettikten sonra, bu tac, Hacegan büyüklerinin mübarek taclarıdır, buyurdu. Evet efendim, dedim.
Devam ederek, bu tacı şerifi almakta iki şart vardır. Birinci şart, bunu korumak, ikincisi, icabını yerine getirmek. Bu iki şart, büyüklerin, hacegânın yolunda bulunmak ve bize hizmettir. Bundan sonra ben de bu şartlara uymak üzere tacı alıp kabul ettim, buyurdular. Yine şöyle anlatmıştır. Tasavvufta ilerlemek için çalıştığım ilk günlerde bir yerde iki kişinin konuşup sohbet ettiğini görsem gider onlara katılırdım. Onları dinlerdim. Eğer Allahü Teala'dan, Resulullah'tan, Kur'an-ı Kerim'den konuşup hayır olan işlerden bahsederlerse memnun olur, ferahlık duyardım. Boş şeyler konuşanlardan ise keder ve üzüntü duyarak uzaklaşırdım. Hak yolda ilerleyip günahlardan arınmaya ve olgunlaşmaya çalıştığım günlerde bir gün yolum bir kumarhaneye uğradı. İnsanların kumar oynadıklarını gördüm. Bunlardan iki kişi kumara öylesine dalmışlardı ki hiçbir şeyin farkında değildiler. Böylece bir müddet devam ettiler. Nihayet birisi kaybettikçe kaybetti. Neyi varsa ortaya koydu, onları da kaybetti. Dünyalık neyi varsa hepsi bitti. Buna rağmen kumar oynadığı kimseye şöyle diyordu. Bu kadar kaybıma rağmen bu oyunda başımı dahi versem oyundan vazgeçmem. Kumarbazın kumar oynayıp bu kadar zarar ve ziyan görmesine rağmen o oyuna olan hırsı bana ibret oldu. Hak yolunda yürüyüp daha da olgunlaşabilmek için bende öyle bir gayret hasıl oldu ki, o günden itibaren hak yolunda talebim her gün biraz daha arttı. Tövbe edip tasavvufa yönelişim şöyle oldu. Aileme ve çocuklarıma karşı kalbimde sevgi ve muhabbetim çok fazlaydı. Bir gün evimde otururken aileme ve çocuklarıma pek fazla iltifat ve muhabbet gösterdim. Bu sırada aniden kulağıma gizli bir ses geldi. Her şeyi bırakıp Allah'a dönme zamanı daha gelmedi mi? Denildi. Bu sesi duyunca halim değişiverdi. Oturduğum yerde duramaz oldum. Hemen yakındaki nehre gidip elbisemi yıkadım ve guslettim. Sonra iki rekat namaz kıldım. Bir daha günah işlememek üzere tam bir tövbe yaptım. Nice seneler kıldığım o iki rekat namazın arzusundayım. Bu yola girdikten sonra Zeyvertun köyünde oturdum. Beş vakit namazımı bu köyün camisinde kılıyordum. Bir gün nasıl olduysa bir vakit namazı cemaatle kılmayı kaçırmışım. Caminin alim ve takva sahibi bir imamı vardı. Bana, ben seni ibadet meydanının safını dolduran erlerinden zannederdim. Meğer sen saf dolduran er değil, saf kıran imişsin, dedi.
Buna karşılık imama, "Zat-ı âliniz hakkımda böyle düşünüyorsunuz fakat ben yaldızlı ve parlak bir tuncum," dedim. Böyle deyince İmam Efendi şu beyti okuyarak cevap verdi. Kalbinin yönünü aşk pazarına çevir, demirin halis olması ateş iledir. Bu söz kalbime ziyadesiyle tesir etti ve içime öyle bir dert saldı, beni öyle bir aşka düşürdü ki bu aşk ile kararsız kaldım. Bundan sonra Allahü Teala bana lütuf ve kereminden kapılar açtı. Önceki dostlarımdan birkaçı bir gece yoluma çıktılar. Bana her biri bir şeyler söyledi. Böylece benim kendilerine uymam için çok uğraştılar. Onlara tabi olmak isterken Allahü Teala'nın inayetiyle bir ayet-i kerimede bildirildiği gibi Allahü Teala'nın açtığı kapıyı kapatmaya ve kapamış olduğu kapıyı açmaya kimsenin gücü yetmez dedim. Bu söz eski dostlarıma çok tesir etti. Onlar da benim bulduğum yola girdiler. Benim bütün gayretim Allahü Teala'dan başka her şeyi bırakıp Allahü Teala'nın rızasına kavuşmaktı. Allahü Teala'ya sonsuz hamdü senalar olsun ki bana inayeti Rabbani Allahü Teala'nın yardımı erişti ve maksadıma kavuşturdu. Şâh-ı Nakşibend Hazretleri şöyle anlatmıştır. Talebeliğimin ilk günlerinde büyük hocam Hace Muhammed Baba Semmasi Hazretlerinin emrettiği şeylerin hepsini yerine getirdim. Bunların faydalarını ve tesirlerini kendimde gördüm. Hocam bana Resulullah Efendimizin ve Eshab-ı Kiram'ın yolunda bulunmamı söylemişti. Ben bu vasiyeti tuttum. Bu hususta son derece dikkat ve gayret gösterdim. Alimlerin meclisine devam edip nasihatlerini dinledim. Alimlerin eserlerini okuyup bildirilenlere göre amel ettim. Allahü Teala'nın ihsanıyla bunların faydasını gördüm. Tasavvufta en faydalı ve maksada çabuk kavuşturan şey, Allahü Teala'ya canu gönülden, kendinden geçerek dua ve niyaz etmek, yalvarmak ve Allahü Teala'nın rızasını istemek, nefsi ezmek, onu mağlup etmektir. İşte bizi bunun için bu kapıdan içeri aldılar. Her ne bulduksa bu sebeple bulduk. Bu mekanda sarı yüz ve eski elbise ararlar. Atlas ve ipeğin pazarı burası değildir. Bir salik, hakikat yolunda kendi nefsini Firavun'un nefsiyle mukayese etmeli ve kendi nefsini onun nefsinden yüz bin defa daha aşağı görmeli. Eğer böyle olmazsa o salik, hakikat yolunun ehli olamaz. O yolda yokluk, nefsi temizlemek kolay değildir. Fakat bu, yolda maksada ulaşmak için bir ipucudur. İşte ben de bunun için nefsimi varlıkların her tabakasına nispet edip bu yolda yürüdüm. Nefsimi kainattaki her şey ile karşılaştırdım. Hakikatte her şeyi, her varlığı, her mahluku daha üstün ve daha hoş gördüm.
O hale geldi ki, nefsim ile varlıklardan herhangi biri arasında kıyas yaparak düşündüm. Kendimi aşağı ve aciz gördüm. Bu, benim içimdeki her türlü kir ve pası temizledi. Kainatta ne varsa hepsinden fayda gördüm. Fakat nefsimden hiçbir fayda görmedim. Nefsimin önüne geçmemiş olsaydım, onu terbiye etmeseydim ve kendi isteği ile baş başa bıraksaydım, beni bu kapıdan içeri almadıkları, bu makama koymadıkları gibi nefsimin daha bana nice zararları dokunacaktı. Yine şöyle anlatmıştır. Gençliğimde Allahü Teala'ya yalvarıp, Ya Rabbi, bana yardımını ihsan et. Bu yolun ağırlığını çekmeye kuvvet ver. Bu yolda ne kadar riyazet, nefsin isteklerini yapmamak ve mücahede, nefsin istemediği ne varsa yapayım diye dua ettim. Allahü Teala duamı kabul buyurup bana öyle bir kuvvet ve kudret ihsan etti ki bu yolun ne kadar zahmet ve meşakkati varsa hepsine katlandım. Ne yapmak lazımsa Allahü Teala'ya hamdolsun yaptım. Şimdi ihtiyar halimde riyazetten ve nefsimle mücadeleden kurtulmuş bulunuyorum. Evliya-i kiramın ruhlarına teveccüh ediyor, hepsinin ruhaniyetlerinin eserini görüyorum.